O P G ailesinin yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün e, TikTok'ta en çok videosu izlenen kazanan çekiyoruz. Yanımda Hamit abimle Seyfullah kardeşim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ben alkışlamıyorum.
Allah sizin belanızı vermeye.
Tamam, bu seferlik nasıl olacak?
Alkışlamıyorsunuz. Ben gidiyorum ya.
Nasıl olacak anlatalım.
Ben alkış.
Şimdi nasıl olacak video?
Herkes bir
Herkesin bir TikTok video, TikTok hesabı var mı?
var.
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 Var. Şimdi biz TikTok'tan bulduğumuz TikTok videolarını çekeceğiz, atacağız.
Bir saat
Bir saat içinde hangi en çok, bir sus, bir susar mısın?
Yani yalnız arkadaşlar.
En çok hangisi izlenirse o işte kazanmış olacak. Ödülümüz
Arkadaşlar bu
kazan.
ne?
şerefsiz.
Ödülümüz ne?
Ödülümüz yok.
Yarın. O değil tabii ki.
Tamam.
Çok saçmaladım. Neyse o zaman direkt videoya geçelim.
Dur denemelik, bekle denemelik şu an çekin.
Buraya yaslanacağım. Şöyle yapacağım, durduracağım, sonra ikinizden birisinin elbisesini alacağım, bir daha bir abimin montunu giyeceğim.
Burak denemelik. Burak şu an denemelik yapıyoruz.
Tamam, başlat.
Bekle. üç. Dur altmış saniye vereyim de ne olur ne olmaz.
Dur.
Oğlum ters mi?
Ama elimde de bir şey olması lazım. Şöyle atıp tutmam lazım.
Burak altmış saniye gelmiyor. Şaka gibi.
Çok, ama çok güzel, yalan yok.
Heh. Dur bakayım video kaç saniye.
Çakmak kaç para dedi?
Önceden bir hazırlanalım.
Aa, şöyle yapsam bak, senin gözünü alayım, şöyle tutayım. Yani böyle yapacağım ya, senin gözünü
Ahmet Emre.
Tabii bir hazırlanalım.
şöyle böyle çekeyim. Gel.
üç, iki, bir diyeceğim.
Önceden bir deneyelim ama deme, deneme amaçlı.
Başladık.
Duman bile.
Sesi geliyor. Döndü. Ya ben bunun amına koyacağım, sen yapma. Benim videom bu, sen niye çekiyorsun ya?
Ya sen çek ya.
Deneyelim bir de.
Benim videom.
Hakikaten.
Ya çek hadi ya, sponsor uğraşın.
Ha, ay bir ayağımla bok gibi.
Yok çok salladı.
Olmadı.
Abi çok şey.
Bana
Bura deneyelim, bura bura.
gel gel. Hamit gel Hamit.
İki.
Çık.
Yapar.
Bir daha. üç, iki, bir, kayıt.
Aa, elim çıktı, dur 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 elim çıktı dur.
Eli çıktı.
Gel.
Öyle tutma, şöyle tut, şöyle tut.
Şey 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 sil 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 sil. Sil sil şey sil sil. Eski videoyu sil.
Hadi.
Şöyle tut.
Tamam sallama. Hadi lan başlasana bir dakika bir dakika. Elimi tuttum. Yok bu nasıl?
Helal.
<laughs> Elim basmıyor.
Sürekli keseriz, keseriz biliyorum.
Baktım elim tutuyor.
Canım keseriz, keseriz, nasıl keseriz?
Telefon tutacak diye elim tutuyordu. Bak bakayım videoya.
Video düzenleme nerede? Düzenleme, düzenleme.
Ya sen bir videoya bir bak.
Bir bak videoya.
O yerde yeri bir süpürseydik keşke. Aa güzel olmuş.
Bak ne oğlum bunu şey yapmamışız.
Güzel olmuş.
Bu işin biliyorum abi.
Aşağı dış- dışarıda çekmiş olsak.
Abi büyüt büyüt gel gel büyütüyorsun sen büyütsene ayağım tam
Benim telefonu niye
Ama şu
ayağım tam mı büyütüyor da.
aldı?
Oğlum şu yerdekini alın ya. Gitti şu tarafa at.
Şöyle mi?
Ayağını ayakkabı göster kanka yerden ben yaptığım gibi.
Ayaktan çekin. Oğlum çocuk işi biliyor.
Nasıl ayak gözüküyor mu? Bacak gözükmeyecek ayak göster.
Gözüküyor ya.
Evet.
Tamam biraz da büyüt.
Helal, tam,
<laughs>
Tamam.
tam dengesi.
Ama bir de şey o kıyafet değiştirmeli çekelim. <laughs> Oğlum tavandaki kablolar da gözüküyor işte, tek sıkıntı o.
Tamam.
Şimdi üstünü değiştir.
Bak ya vay canına.
Kanka bir kıyafetini versene. Verecek misin?
<laughs>
Ver.
Hani?
Verecek nereye?
Orada şeyin var senin. Hamit'in şeyine giy.
Ben vereyim mi? Benimki daha güzel.
Yo orada şey var ya, değiştirecekler.
Onu da giyer.
Şimdi kırk var gibi bir şey var mı?
Al.
Altında elbise var lan zaten.
<laughs>
Olmaz olur mu? <laughs> Götüm dolu.
Benim yok. Üstüne de montunu giy.
Anneciğim elleriyle değil.
Bunu ama bak.
Bu kimse giyen bak ya tamam.
Şerefsiz benim sayemde prim kasıyor lan.
Buran.
Lan bunu giyme.
Ama.
İbneye bak lan, benim videomu çaldı. Şerefsiz.
Hakikaten sen Hamit niye Burak videosunu çaldın
Ana.
Ya siz dediniz ona çekin.
anlamadım.
Hayır beni çekecek.
Yok Burak dedi ki.
De kanka kablo çok kötü duruyor yukarıda.
Şu kablo olmayan yerde çekelim.
He Allah.
Ahmet ne yapıyorsun Hamit?
Tam şöyle nasıl sana bak ne yap biliyor musun? Ayağını biraz daha kapat. Öyle değil. Ee, nasıl yap biliyor musun? Tut şunu.
Ben nasıl tutayım, kameramanım ben.
Tamam
Şöyle bir şey yap kanka. Ha aynen bak. Bir elinle şunu şöyle tut. Onu böyle kenara vuruyormuş gibi yap. Ha.
Adamdaki şeye bak.
Buradan tut, buradan.
Vurmama.
Şuradan tut. Şöyle yap.
Sesini kıs biraz.
Hadi bakayım.
Tamam. Öyle kal, öyle kal. Ben yaparken şunu yap ama bak. Ben aşağı indirdikten sonra bak şöyle indirdikten sonra şöyle yap. Da videoyu kapatayım, tamam mı?
Ha. Tamam.
O baştan tutma. Bak şuradan az daha az daha yukarı.
Şu daha seksi olur, daha seksi.
Şuradan az daha aşağı indir elini. Tamam bak şöyle tut.
Tamam.
Yüzün gözüksün. Şöyle. Oraya bak. Orayı kesiyormuşsun gibi.
Şapka yok mu şapka?
Sonra bana bak. İndirdikten sonra bana bak ki e, so, böyle şey yap. E, kesermiş gibi şöyle yap. Anladın mı?
Biraz daha aşağıda tut oğlum, çok yukarıda tutuyorsun.
Yukarıya çıkmam gerekiyor ama yakın.
Kablo olmayan yerde çek.
Bir, iki, üç, başla. Yaptım ama bir şeyler var.
Ahmet masanın anasını belledin.
Şerefsiz şimdi bunu kendi şeyine paylaşır.
Biraz çok kasma olmuş, bir daha deneyelim.
Ona böyle bak. Şöyle şöyle.
<laughs>
Allah öyle.
Kanka onu yerde yap. Çünkü şu kablo çıkmasın. Çok kötü duruyor.
Hakikaten. <laughs> Abi lan.
Al kırdın kırdın.
Yine aşağı in.
Oğlum.
Şöyle yap bak. Ee, masanın kenarında falan dur mesela.
Saat altı oldu vallahi ya.
Oğlum siz video seçin, yürü gidin lan.
Şu çok kanka bak. Şunu al.
Şimdi böyle yapak ya.
Bunu al. Şöyle yap.
Ya burası bayağı büyük.
Bence oraya geç. O buradan çeksin.
Büyük ya.
Bakalım mı?
Sen buradan geç.
Kilidimizi
Oğlum ne daha
Burası abi.
Ama bir tık daha şu mutfak tarafına kaydırırsan olur.
şu tarafa.
Aynen, mutfak tarafına bir tık daha kaydırma yap.
Kanka al işte.
Bakalım.
İyi kardeşim, iyi, iyi.
Abi kollar inik ya buradan.
Çık.
İyi mi?
Heh, şimdi daha iyi oldu.
İyi, iyi.
Şimdi bir daha çek aynı videoyu.
Başlat.
Biraz üstten. üç, iki, bir.
Recep in the house. Kilidimizi. Oldu mu?
Okey. Yükle yükle, direkt yükle.
Oldu.
Çektiniz mi?
Kanka dumanı ağzına al. Annem geldi yap, bu kadar basit.
<laughs> Ama bu gibi oldu ya.
Bir daha çekin, bir daha çekin, bir daha çekin.
Oldu oldu bence oldu.
Gel gel.
Ama o değil, çok sade duvar. Böyle bence şu tarafta çekin.
Tamam ben oraya
Ya da
Gel oğlum gel gel.
geçeyim.
mutfak tarafında falan çekin.
Gel gel tek biz bunu çekelim.
Bir de çok uzakta çekmişsiniz. O değil de videoyu çok uzakta çekmişsiniz.
Ooo T S iki yüz on altı lan.
Çek. Hashtagleri at, hashtagleri.
Kanka atla. Tamam hadi gel.
YouTube yaz.
Gel ver bana.
Ben ben kanka. Oo T S.
Burak ilk videosunu çekti.
Gel buraya buraya gel oğlum, ne uzaklaşıyor?
İyi mi böyle?
Tamam, yükle yükle yükle.
Gel gel şöyle bir yanına gel.
Ha?
Yanına gel.
Açayım.
Ananı sikeyim, o kadar uğraş gitti. Ha tamam.
Ben oraya almıyorum tamam.
Yorum izlemek doğru
Oraya sansür attık.
Başlat.
tamam.
üç, iki, bir.
Hadi bir ver bakayım.
İkinci videonu bul.
T S iki yüz on altı. Yapma ya. Neyse. Gel şuraya. Hı? Tamam kanka. T S
Bir daha bir daha oğlum, çakmak bende değildi.
<laughs> O da çok basit videolar çekiyorsunuz ha.
Çakmak kim?
Boş çok ya.
Bak ama benimki güzeldi.
Olsun oğlum, izlersin.
<laughs> Burak çekti.
Burak şunu kır.
Sus sus.
Like at. Tam kap sesini kıs.
üç, iki, bir başlayacağım hadi.
Ver oğlum sigarayı ver bana.
Bak ha ha.
Ver.
Ya yapacağınız işi. üç, iki, bir.
Adamla çocuk da ünlü oldu.
Şimdi cigara. Ooo T S iki yüz on altı. Ne ne? Çık bakayım çık bakayım.
Olmadı.
Bana da solda işte ki.
Olmadı.
Ne olmadı?
Gibi gibi.
Sen orada mı?
Anladın.
Ki.
Bak gibi yaptım.
Boş ver. Sen ikinci
Bence güzel ses.
Ne çekeceksin ama? Boş boş bakıyor mu?
Düşünüyorum. Ne yapsam?
Burak'la da çekebilirsin bu arada. Ortak. Burak da çek istiyorsan.
Elbise değiştirip değiştirme olur bak bunda. Böyle yapacağız.
Tamam.
Aynı anda böyle bir şeyler yapın. Hamit kaçıncı videonu yayınladın?
Biraz ikiye ver.
Söylemiyor ki.
Öyle yumruk atacağım. Kameraya al. <laughs>
Başka bir şey yapın.
Şöyle yapalım.
Ha bence kıyafet değiştirme olsun, bu da güzel olur.
Kanka kıyafet değiştirme olacak.
Tamam.
Yukarı doğru şey yaparsın.
Ama ben siviti giyeyim, ben siviti giyeyim.
Altta sivit yok mu oğlum?
Ne? Tamam. Çok iyi.
Onu nasıl yapıyorsunuz lan, otomatik olarak durduruyor. İstediğiniz keşke.
Oldu mu? Şöyle bakalım.
Bakmamız lazım. İdare edelim. Neyse ilk video böyle olsun, bir şey olmaz, yükleyin.
Yükle kanka.
Hashtag at, hashtag ne kadar çok hashtag atarsa o kadar çok izlenir. Keşfete çıksın.
Şimdi ha? Helal. O şarkıyı bana yolla ağzına sıç.
Çekseniz ana.
O şarkıyı bana yolla bırak. Bu videoyu kim izleyebilir? Herkes. Ee, açıklama yapalım. Herkes beni çektin mi?
Çekiyoruz ya.
Sıkıntı yok değil mi?
Aynen.
Aga izlenmiyor ki.
Kaç tane çektin şu ana kadar?
İki.
İyi.
Ben çektim de işte bir tanesi gitti.
Ne oldu, o videoyu indiremiyor musun?
Sildim mi diyorum? Ananı sikeyim ben senin ya.
Ne oldu? Oraya az daha şey yapman lazım.
Nasıl bir ruh başımda kahveler, ah bir ton kahveler. Hepsi bana kahveler. Sana Oldu mu?
Bakmam lazım.
Yani, yani nasıl bir ruh Nasıl oldu?
Ama hep aynı efektle çekiyorsun. O çok saçma oldu. Çok kötü, çok kötü.
Sen ee, şöyle yapabiliyor musunuz?
Başka. Başka. Normal çek, normal efekt, efektsiz çek olmuyor mu?
Böyle havaya atınca direkt dağılır mı acaba?
Dağılır herhalde, ne bileyim.
Deneyeceğiz.
Şöyle şey gibi aç. Tamam, yükle. Video videodur.
İşte ben...
Bakalım.
Oldu oldu. Paylaş paylaş paylaş.
Bak bir tane akciğerim var. Onu sattığı zaman yaşayamazsın. Çık lan arkadan.
Ben şey alırım.
Abi çek çek. Hadi.
Ya arkadan çıksın.
O çalışıyor mu lan bu? Çalışıyor mu?
Ne yapacaksın?
Evet.
Dedim mi?
Ne yapacaksın tamam da.
Abi arkadan gözüküyor. Ayağınızı gözüküyor.
Çek sen video çek oğlum.
Oldu mu? Yoksa biraz daha mı çektim?
Ne yapacaksın? Kıyafet değiştirme mi bu?
Evet.
Olmadı o zaman. Olmadı. Az daha geriye sar.
Oğlum arama arama.
Kayıtta mı? Kayıtta mı? Arkadaşlar şu anda videolarımızı çektik. Saat dokuz yirmi dokuz diyorum bak ya. yedi yirmi iki saat sekizde bakacağız. Bakalım en çok kiminki izlenmiş.
Hamit zaten toptan kaybetti. Bir tane video yükledi.
Bu zaten dedi ben eğlenmek istiyorum direkt çıktı.
Tamam oğlum video yok, video fikri yok.
Ben vallahi ben buldum.
Seyfullah'la Seyfullah'la bırak karışıyor.
Bak kardeşim bir şey değil mi?
Ben buldum.
Video fikri yok. Ne ne ben saçma sapan karı şeyi çıkıyor lan. Vallahi böyle ben ne yapayım götümü mü gösterdim anneanneme?
<laughs> Bende de öyle çıkıyordu.
Göster.
Ha?
Göster.
Göster çok izlenir. <laughs> Şeyini. <laughs>
Ama daha çok bak değil sen. Daha gençim.
Neyse o zaman saat sekizde görüşürüz.
Aa Ahmet Kaya An sen mi sakin ol? Bütün
üç, iki, bir, kayıt.
Evet arkadaşlar, kazanan benim, şu anda gittikçe de
Bu piç oldu sen.
Sadece bir video.
artıyor. dört bin bakın. Hatta abi ekranda direkt anlık olarak
Oğlum link at link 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 link.
Ama anlık arttığı için.
bak
Hmm.
Anlık şu an kaç oldu?
her gel gel bak bak bir yandan artıyor bak. dört bin
Kaç oldu?
Beni bekle bir daha bekle bekle kanka.
yüz
Bir de göster onu yapasın yenilendir. yirmi birde bitti yirmi bir yirmi dört.
otuz dört otuz sekiz sonra
dört bin kaç?
Oo bu gençliğe çıkarsa kanka düşünsene bir de on k izleme alıyor.
dört bin yüz otuz iki ve bakın oğlum yüzüm gözüküyor mu?
Tek videoyla. Evet.
Arkadaşlar bakın beni de TikTok'tan takip edin. Ekrana yazıyı koy lütfen bak.
Şey şu anlık takipçi olduğu için yarın ancak koyabilirim montajlanırken.
Zaten zaten TikTok'tan görürsünüz arkadaşlar.
Şu an çok anlık peş peşe artıyor.
Beğenmeyi de unutmayın. Takip edin de hem gitmişken.
Ha bir de
Instagram'ı da bakın. Hamit abimi geçtim.
evet on K aldık on K.
Seyfullah'a geçtim. Onlara güzel bir on, ister misiniz?
O P G ailesi daha da büyümesini istiyorum. on K izlenme.
Onlara güzel bir kapak yaptık. O zaman bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayın. Takipte kalmayı unutmayın.
Oğlum dokuz bin dokuz yüz yedi lan.
Hoşça kalın. O P G'de kalın. Görüşürüz.